İyi günler.
Hoş geldiniz.
Ee, bir vatandaşımızın e, yavru keçisi için biberon olacak. Ee, olabilir galiba.
Evet, evet.
Şu anda elimizdeki imkan bu kadardır herhalde. Sen buyurun abi.
Evet. İyi günler. Çekmeköy Belediye'miz adına e, istemiş olduğumuz keçimize biberonumuzu getirdik.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
E, Çekmeköy Belediyesi olarak sizin huzurunuzu ve refahınızı e, sağlamak için buradayız.
Allah razı olsun.
Hizmetimizi ediyoruz.
Evet.
Yani tez zamanda düzene kavuşur.
İnşallah bizim temennimiz de o.
Bizler de bizler de güzel bir hayatımıza tekrar e, devam ederiz.
İnşallah, inşallah.
Yani inşallah bu da ya, biz keçimizi de besleyelim. Aç bakayım ağzını aç. Gel bakayım gel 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 gel. Evet.
E, Çekmeköy zabıtamız sağ olsun bize yardım etti. Ee, bir biberon talebimiz oldu doğrusu. Ee, sonra tabii biz de 153'ü aradık. 153 de bize zabıtaya bağladı. Çekmeköy zabıtamız da bize yardım etti. Biberon getirdi. Çok teşekkür ediyorum. Türkiye lütfen evde kal.
Teşekkürler.
Ben de size belediyemizin e, maskesini e, size takdim edeyim.
Ver abi.
Evde kalarak e, sağlıklı bir yaşam için uzun ömürler diliyorum. Şöyle size takdim edeyim. E, Tekrar bir arzunuz, bir isteğiniz olması durumunda belediyemize irtibata geçip her türlü güven, huzur içerisinde yaşamanızı sağlamakla mükellefiz.
Teşekkürler.
Elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız.
Uzat abi.
Teşekkür ederim.
Ablacığım bir istediğin o zaman numaramı gördün. Arayabilirsin.
Var. Ya fazla uzaklaşmıyoruz işte buralarda böyle.
Bugün nöbetçi ekip olarak seyir noktamıza gelen şikayet üzerine yavru keçi ile alakalı olarak vatandaşın bir biberon talebi vardı. Biz de İVD olarak eczaneye giderek e, söz konusu biberonu alıp vatandaşa getirdik ve burada keçinin süt içmesini sağladık. Burada Sayın Ahmet Poyraz Başkanımızın öncülüğünde Çekmeköy Belediyesi ve ailesi olarak görevimizin e, başındayız. Kamu düzen ve güvenliği için her türlü göreve hazırız.
Vay keçi. Ulan bu az mı dağlara tırmanıyordu ya. Oy.
Abi fotoğrafınız.
Hadi gidelim.